O zaman ben devam edeyim. Nuri Bey ver müziği. Ortalığı karıştıralım. Şöyle güzel tek kalmış muhteşem bir ürün çıkaralım. Piyasada buna Fransız Katalin derler. Yalan. Fransız onlusudur. Çıplak namlu. Diş budak ağacından. Yakup Akyol işçiliklidir. Skarpelayla el işçiliği yapılmıştır. Kuru torna kullanılmamıştır. Dostlarım, hareleri görüyorsunuz değil mi, desenleri? Muhteşem bir eser. Eser ateş, ateş. Eser ateş. Açılış ürünümüzdür. Kargo ücreti bize aittir. Şöyle biraz toplanalım. Sayımız artsın. Bu arada bakalım kim ne demiş. Arif Tekgezener abim. Onu bunu bırak, uçak savar var mı? <laughs> Arif abim benim. Uçak savar çok maliyetli, çok zaman alıcı bir eser. Daha sonra görüşelim. Daha sonra. Felek felek ben Yusuf amcam. Eski av tüfeği tekli kırma var mı? Yusuf amcam sen yapma var Yusuf amcam. Eski ürün satmıyorum. Yok efendim sedef kakmalı, yok zümrüt işlemeli, yok şöyle yakutları var, Bolu Bey'in elinden çıkmış. Şöyle eski, satmıyorum eski ürünler Yusuf amcam. Satmıyorum.
Gurbet ilde bir başıma neyleyim?
Evet.
Yardan ırak yaşa söyleyeyim.
O zaman ben devam edeyim.
Gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı?
Açılış ürünümüzdür. Peyler serbest. Kimde kaçta kalırsa kalsın hayırlı olsun. Mezatımız başlasın. Buyurun.
Yardan aman bir haber.
Kim ne demiş?
İçerim yanıyor yar yar yaram.
Koray Alptekin. Kabzası
Yardan aman bir
dişi olan var mı? Koray abim benim. Biz hortumlu diyelim. Hayvan ürünleri kullanmıyoruz. Kabzası orijinal kendi kabzası. Hayvan ürünleri kullanmıyoruz. Ancak etinden sütünden faydalanıyoruz.
Evet, Mesut abim, Mesut Erçeban 500 TL ile başlamış. Halil Aykut Kaya'nın 750'sindeyim. Kimde kaçta kalırsa kalsın. Açılış ürünümüzün kargo bedavadır. Fatih Ceylan abim 1000 lira demiş. Ali Karaöz 1500. Ayhan Umur abim 2000 lira. Ayhan Umur abimin 2000 lirasındayım. 10 hayırlı olsun geldiği an nokta koyarım. Eser ateş ateş.
Kime desem derdimi ben bulutlar. Bizi dost bildiklerimi
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
yarası var hepsi.
Semih Bayburt abim hayırlı olsun demiş. Semih Bayburt abimin hayırlı olsun 10, hayırlı olsun kabul ediyorum. Ayhan Umur abime hayırlı uğurlu olsun.
Yoksa yarın
Kim ne demiş?
Söyleyin memleketten bir haber mi var?
Tuğrul Demir. Masadaki tesbih satılık mı?
İçerim
Tuğrul Demir abi. Yok gömleği şöyle güzel, yok beren şöyle güzel, tesbihim böyle güzel. Biz burada ekmeğimizin peşindeyiz Tuğrul Demir abi. Yani ne sattığımız, ne yaptığımız belli. Bizde katakulli olmaz. Tuğrul Demir abim sen WhatsApp'tan yaz. Gündüzcü personelimiz çok iyidir. Özellikle Rümeysa Hanım zeki, becerikli bir kızdır. Tesbih mi istiyorsun, bere mi istiyorsun, kitap mı istiyorsun? Sana yardımcı olurlar abim benim. Ahmet Dağdelen. Nuri Bey'in boynundaki nedir? Günlük taşıma uygun mudur? Bakabilir miyim? Nuri Bey boynundakini ver bakayım. Ahmet Dağdelen abim, bu günlük taşıma uygun değildir. MP5'tir. Ağır bir silahtır. Nuri Bey'in böyle bir fantazisi var. Ağır da olsa taşıyor. Diş budak ağacından yapılmıştır. Dev boydur. Günlük taşıma uygun değildir. Aldım diyen olursa 2000 TL'den mezatı açarım. Ben o zaman devam edeyim.
Bir başıma neyleyim?
Fransız onlusu kapalı namlu.
Yardan ırak yaşanır mı? Söyleyin.